Fırat'la aramızda konuşurken bir anda Fırat bana şu konuyu söyledi. Ceplerimiz sence de çok hızlı bir şekilde boşalmıyor mu? Veyahut cebimizde parayı ne kadar süre tutabiliyoruz? Çok güzel bir fikir verdi ve bunu da video yapmamı istedi. Aslında bu konu bir sürü kanala ayrılacak bir konu ve bunu da çok fazla videoya çekebilirim. Ha, bu videonun da editi kötü olacak ve büyük ihtimalle sadece gameplay izleyeceksiniz. Affınıza sığınıyorum. Sadece şu sıralar araştırmalarım biraz uzun gittiğinden vakit ayıramıyorum editlere. Bu gelecek videoların daha iyi olması ve ekstra olarak da benim size bildiklerimi daha iyi anlatabilmem için gerekli olan bazı şeyler. Şimdi ceplerimiz neden daha hızlı boşalıyor? Evet, ekonomik sebepler birinci nedeni ama ekonomik sebeplerden öte nedenler de var. Şimdi neden diyecekseniz bu konuyu benim anlatmam aşırı uzun sürecek. Yani ikinci kısmını. Bu ikinci kısmı Fey kanalında çok iyi anlatıyor Amerika enflasyonunda. Ama kısaca özet geçecek olursam artık aldığınız ürünler büyük bir düzeyde kalitesiz üretiliyor. Bunu ne kadar istesek de istemesek de maalesef böyle. Ve bu bilerek yapılan bir şey. Eskiden mesela illa duymuşsunuzdur dedenizin, babanızın aldığı şeylerin ne kadar kaliteli olduğuyla ilgili. Ki aynısını siz de yaşamış olabilirsiniz. on yıl önce aldığınız bir şey artık on yıl geçtiğinden bozulmuştur veya parçalanmıştır ve siz de gidip yeni bir tane almak istemişsinizdir. Ama yeni aldığınız bir yıl bile dayanmamıştır. İşte bunun sebebi tekrardan almanızın istenmesi. Şimdi o botu aldınız, on yıl sonra bir daha alacaksınız. Yani siz kısacası aynı mağazadan on yılda sadece iki kere alışveriş yapacaksınız. Ama o mağazada ürününüz çok hızlı bir şekilde bozulursa ve bu sistematik bir şekilde tüm dükkanlar tarafından yapılırsa siz on yıl içerisinde on kere o dükkanın müşterisi olacaksınız. Diğer sebeplerden birisi ise artık geçilen yeni ekonomik model. Yani bunu size tam anlatamam ama uzun lafın kısası şöyle aklınızda bir şeyler canlandırabilirim. Şimdi eskiden bir abonelik satın almazdınız. Oyunu satın alırdınız. Oyunun bir D V D'si olurdu veyahut bir kopyası olurdu. Fiziksel bir kopya olur veya olmaz, hiçbir sorun değil. Ama en azından oyuna sürekli ulaşabilirdin ve genellikle her şeyine erişebilirdin. Ve bu yüzden modlamalar çok fazla yapılırdı. Oyunlar çok iyi gelişirdi ve yeni oyunlara yol açardı. Ki bunların en büyük örneği Half-Life'tır. E şimdi ne oldu diyecekseniz, bir, eskiden satın aldığınız programlar artık aylık abonelik ile ve hiçbir zaman sizin olmuyor. Ne fiziki bir kopyası oluyor ne de herhangi bir başka bir şey oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Eğer ki YouTube Premium bir kere ödemeli bir şekilde sizin olsaydı nasıl olurdu? Fiyatını on beş bin lira olarak düşünün. on beş bin lira veriyorsunuz ve ömür boyu YouTube Premium'a fiziki bir şekilde erişebiliyorsunuz. E peki şimdi yüz lira veriyorsunuz. Mantıken bakınca yüz lira daha mantıklı. Ama sizce öyle mi? Tamam, on beş bin lira biraz uçuk bir örnek olmuş olabilir ama bin beş yüz liradan bakın. bin beş yüz lira vermişsiniz ve artık hiçbir zaman reklam görmeyeceksiniz. E, aylık yüz elli liraya denk geldiğini düşün. Aylık yüz elli lira sadece seni düz mantık olarak on ay idare edecek. Hadi on iki yılla diyelim on ay parası falan aldılar, iki ay bedava. Ama aylık senin yüz elli lira bir ücretin oldu. Netflix'i kat, Spotify'ı kat, sonra da diğer saçma sapan bütün şeylere kat. Bunların faturana bir de işleyişini söyle bu sefer. Yani aslında bakınca zaten kafadan bin iki bin lira senin faturana işlemiş oluyor bu. Ha, almayacağım diyorsan evet, alternatif çözümler var ki bu alternatif çözümlere yönelmenizi ben tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere küçük ve değersiz bir şey gibi gözükebilir ama bu sizin uzun süreçte ciddi anlamda cebinizi boşaltan bir şey. Ki enflasyonu da hesaba katarsak şöyle bir şey. İşe gitmeniz, işten gelmeniz, kahvaltı etmeniz ve bir sürü şeyi de katarsak kısacası sizin bir ayda kazandığınız para zaten sağa sola çarçur ederek bitiyor. Ama siz bunu bilerek ve isteyerek yapmıyorsunuz. Reklamlar, sizin içine girdiğiniz koşul, ekstra olarak da istemeden yaptığınız şeyler. Yani işe gitmek. İsteyin istemeyin işe gitmek zorundasınız. Ne yapacaksın? İşe gitmek için eğer ki yürüyemiyorsan veyahut bir bisiklettir falandır filandır, antermilandır, onları kullanamıyorsan bir araba kullanman gerekiyor. Dolmuş olur, otobüs olur, metrobüs olur, metro olur, Marmaray olur, fark etmez. Seni oraya ulaştıracak bir şey kullanman gerekiyor. Bu da gidiş dönüş olarak ki aktarmaları da sayarsak deli gibi para. Ha şimdi şöyle bir şey var. Yürüyerek gidebilirsin yakınsa, bu güzel olur. Hem senin için daha sağlıklı olur, daha şey olur ve ekstra olarak da sana iyi gelir. Stresini azaltır. Ama peki yemek? Kahvaltıyı evde hepimiz edemiyoruz. Bunu sen de ben de çok iyi biliyoruz. Neden diyeceksen saat altı buçukta kalktın diyelim. Saat altı buçukta kim kahvaltı hazırlar? Yani ayıptır söylemesi, size şöyle söyleyeyim. Saat altı buçukta kimse kimseye kahvaltı hazırlamaz. Kimse kendine bile kahvaltı hazırlamaz. Akşamdan hazırlarsın, o ayrı bir şey. Yapacağın maksimum şey ise kendine bir sandviç hazırlamak, onu da yolda yemektir. Ama onun haricinde zaten kahvaltı kimse yapmıyor. Genellikle gidiyorlar bir yerden bir şey satın alıyorlar ve onu yiyorlar. E sadece yüz lira harcasan e yirmi altı gün çalıştığından bu iki bin altı yüz lira bir masraf demek. Ki yüz liraya da hiçbir şey yiyemeyeceğini bildiğimizden bunu minimum yüz elli T L miktarına çekeceğiz ki bu da sağlıksız bir beslenme çeşidiyle beraber yüz elli T L kanadına çektiğinde üç bin dokuz yüz lira gibi bir para ediyor. Ki üç bin dokuz yüz gibi bir paranın üzerine de ekstra olarak yol parasını da katınca senin maaşının azımsanmayacak bir düzeyi sadece yola ve yemeğe, yani tekrardan işine gidiyor. Ha, almayabilirsin, bu senin tercihindir. İş yerinde öğle yemeğini daha fazla yiyip sonra da akşam yemeği yiyerek oradan toparlamaya falan çalışırsın. Bu yapılabilecek bir şey mi? Evet, yapılabilecek bir şey. Ama sen bunu yapabilirsin. Hadi diyelim ben de yaptım. Diğer kişi de yaptı. Hadi arkadaşın da yaptı. Herkes nasıl yapacak? Herkes yapamayacak. Herkes yapamadığından herkesi kapsayacak bir şekilde düşünmek gerekiyor. Bu konu uzun bir konu. Daha detaylı bir şekilde sonrasında konuşuruz. Ama uzun lafın kısası bu videodan çıkarılacak ders, olabildiğince alternatif şeylere yönelmenizi öneririm. Herkese bol şans.